Kendini temizleyen cama bir açıklık getirmek isterim. O bizim e, Pilkington Active dediğimiz bir ürünümüz. E, bu dıştan kaplamalı bir cam iki etapta çalışıyor. İlk etabında gün ışığına e, tepki göstererek e, organik kirleri söküyor. İkinci etabında da yağmurla birlikte bu kirleri temizliyor. Yani aslında bunun pandemiyle çok ilgisi yok. E, daha çok organik kirlerin insan gücü olmadan temizlenebildiği bir ürün. E, ama e, antibakteriyel ve antimikrobiyal ürünümüz olan Pilkington Sanitize diye bir ürünümüz var. Ona tabii ki oldukça ilgi arttı. E, bu zaten çok yeni bir ürün. Aslında pandemi dönemiyle birlikte geliştirilmiş bir ürün. E, ve hani U V ışınlarıyla çalışıyor, etkileşiyor. E, bu yani normalde U V ışınına erişim olan her türlü yüzeyde, yüzeyden olan bulaş riskini e, azaltmış oluyor. Bu nedenle tabii ki pandemi döneminde oldukça ilgi gördü diyebiliriz.